Video geçmeden önce kanala abone olursanız ve video like atarsanız gerçekten mutlu olurum. Eğer yorum da yaparsanız YouTube benim yükselmemde yardımcı olur. Egghead arkı bitti ve sıradaki yol Elbaf. Öncelikle Usopp'la bir başlayalım. Usopp'un Dory ve Brogy'ye büyük bir hayranlık beslediğini şu sözlerle görüyoruz. Anlamıyor musun? Bu iki gerçek savaşçı arasında ölümüne yapılan şanlı bir dövüş. Ve Nami ona o aptal savaş umurumda değil. Hadi ben kaçtım diyor. Usopp ise biraz daha izleyeceğini söylüyor ve işte bu amacım olan denizin en cesur savaşçısı olmak. Onlar gibi onurlu bir adam olmak istiyorum diyor. Bu sözlerden yola çıkarak Usopp'un Elbaf'ta aktif olacağını düşünüyorum. Ayrıca Usopp'un Oda Sensei tarafından torpilli olduğunu biliyoruz. Belki de Usopp'ta Kral Hakisi bile çıkabilir. Diğer bir olaya gelirsek Shanks'i bu arkta bence hiç görmediğimiz kadar fazla göreceğiz. Ve burada yine Usopp'la alakalı bir şeye değinmek istiyorum. Eğer Shanks gelirse otomatikman babası Yasopp da gelecek ve burada Yasopp'un Usopp'u eğittiğini, ona püf noktalar öğrettiğini göreceğiz. Peki Shanks'i neden göreceğiz? Öncelikle Shanks artık One Piece bulmakta ciddileşmeye başladı. Elbaf'a Poneglifler için gidebilir veya Elbaf'ın devleriyle anlaşma yapmaya gidebilir. Ayrıca Oda Sensei One Piece'i her seneki gibi 3-4 yıl içinde bitireceğini söylüyor. Eğer bu sefer gerçekten bitirecekse Karasakal'ı da Elbaf'ta görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Burada da Shanks devreye giriyor. Karasakal'la Luffy savaşırsa Shanks Luffy'ye yardımcı olacaktır bence. Peki neden? Eğer seriyi bitirmek istiyorsa dedim. Çünkü Karasakal'ı yenmesi demek sadece Imu'nun kalması demek. Imu'yu da yendikten sonra zaten seride tehdit kalmıyor. Kolayca One Piece'e ulaşacaklar. Ama Karasakal gelmeye de bilir. Çünkü Luffy'nin hala Garp'tan haberi yok. Luffy Garp'ın durumunu öğrenirse yüksek ihtimal onu kurtarmak için plan yapacaktır. Ve burada Koby ile bir işbirliği görebiliriz. Eğer kurtarmaya giderse büyük ihtimal Karasakal'la kapışır ve Garp'ı öyle kurtarır. Arkadaşlar bunlar sadece teori ve siz de kendi teorinizi yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.